Tane kesiliyor. Şimdi bir de neydi bunu? Bi- bizi susturamazlar. Geliyor. Ne oldu, açılıyordu arkadaş? Heh.
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmiyor ya.
Beni sınayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar.
Onlar anlamazlar.
Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki.
Ona sana sanki sanki yüzünden sanki yaparsın.
Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin zilletiyle ayırsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegaldi yollar. Boş konuşma sus lan, ekmek gibi mermi yersin. On beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Bizi susturamazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar.
Yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar.
Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Bizi susturamazlar, durduramazlar,
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar.
Yok, satın alamazlar.
Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar.
Durduramazlar.
Bizimle barınamazlar onlar, anlatsam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla, anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral, her yerdeler bitmez onlar.
Abi dayı baba kral.
Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz, anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret, aklı gitti enayinin. Nati muti tas tas, benle kalın duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
Bizi anlamaz onlar, bizimle anlaşamazlar.
çünkü hokkabazlar korkaklar onlar,
Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Yeni keşfetmiş olduğum Azar uygulamasıyla dünyanın dört bir tarafından yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Hemen şuradan mesela görüntülü sohbet başlatabiliyorum.
Beni sınayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayırsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan, ekmek gibi mermi yersin. On beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla, anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler bitmez onlar. Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para şan şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın duyun beni. Anlamazlar onlar keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
Bizi anlamaz onlar
çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar,
bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar.